Ulan hayır hayır, batıyorum, yardım edin. Kimse yok mu? Yardım edin. Yardım edin. Oo. Ama ben beni ha abi beni buradan almıyor, atmış buraya, tekrardan atmış. Neyse, evimiz yakın neredeyse. Hemen koş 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 eve gidelim. Koş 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 koş. O yatağın çempotini almadık. Bayağı bir çempoit almamız lazım yataktan. Ki orada doğuyalım. Koş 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 koş. Tamam, koş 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 koş. Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizinle Minecraft oynayacağız. Biliyorsunuz ki Minecraft'ta evimize gezmiştik. Orada sonlanmıştırdım. Sonlandım. Evet, şimdi ne yapacağız biliyor musunuz mu? Bugün köylülerin evlerine gideceğiz. Çok uzakta. Şöyle geceleri uyuyabilirsin. Şunda da. Bunda bayağı bir checkpoint alalım. Bunda da alalım. Bunda da alalım. Bunda da alalım. Tamamdır. Bayağı bir checkpoint aldık. Neredeyse patlayacak yatak. Neyse, kapatalım şunları. Evet, şimdi evimize ne ekleyebiliriz? Araba garajı ekleyebiliriz. Ya da alt kata gizli yer yapabiliriz. Aa, aslında iyi yer. Bak tam şu evin tam şurasına bir çat şey yapalım. Gizli bir yer yapalım. Oraya çok güzel şeyler yapacağız arkadaşlar. Bak benden başkası kimse böyle şeyler yapamaz. Hemen bu boyutta yeter. Şimdi böyle bir kazalım. Meşalemize gerek yok. Şöyle bir kazalım. Çok güzel ha, kırılıyor. Evet, bu kadar boyutlukta yeter mi? Yetmez bence. Şuraları biraz daha genişlendirelim. Şöyle. Şuraya da kıralım. Tamamdır. Bence bu boyutlukta yeter bence ya. Neyse, biraz daha gidelim şöyle. Şöyle bir gidelim. Dur ben bir şey alayım. Meşale alayım. Tamam, bu kadar yeter bence bu boyutlukta. Şimdi buralara meşale ekleyeceğim. Şöyle.
Şuralara çeşit çeşit meşaleler. Böyle. Bence çok güzel. Şöyle bir merdiven de yapabilirdik. Neyse oraya merdiveni yaparız şimdilik. Merdiven nerede? Merdiven. Heh, merdiven. Alalım merdiveni. Şöyle bir merdiven yapacağız da. Şu engel oluyor. Şuraları koymaya gerek yok. Şimdi böyle bir engel yapalım. Şimdi gidelim bir. Oo, abi akşam olmaya başladı. Bence gidip yatalım, yoksa şeyler, yaratıklar çıkar patlatır bizi. Yatalım hadi. İnşallah creeper girmemiştir he. Girdiyse ayvayı yeriz he. Aha orada creeper var. Orada creeper var. Abi kırdık abi kırdık. Burayı tamir etmemiz lazım. Dur bir dakika. Aa zaten beni öldüremezler ki. Abi ben yaratıcı modundayım. Anladınız? He. Nerede bizim kapı? Şuydu değil mi? Koyu kapıdan şuraya bir tane daha koyalım. Bir dakika. Şöyle. Tamam. Tamamdır. Şimdi gelelim alt kata yapmaya. Önce buraya bir tane gizli bir yer yapalım. Gizli bir tane. Burası şöyle olsun. Bundan demirden yapalım. Şurayı kapatalım. Dur şu merdivenden dolayı kapatamıyoruz. Yanına şalter. Nerede şalter? Şalter, şalter, şalter. Şalter. Heh, var. Bu şalteri buraya koyacağım. Bu açacak, kapatacak. Hemen şuradan da kapatalım. Aa bak giremedim. Tamamdır. Burası biraz girmek zor. Biraz da bunu kapatalım. Nasıl kapatacağız biz bunu? Bir dakika. Şöyle bir şey yapalım. Basınç pedalası var mı? Basınç. Böyle basınca bastığımız zaman basınç tabelasına.
Evet. Bunu koyalım buraya. Bunu gelelim. Buradan hemen aşağıya düşeriz zaten. Tamam, bu güzel. Aklıma da güzel bir fikir daha geliyor. Bunun zeminlerini laboratuvar gibi yapalım arkadaşlar. Hemen gelelim. Demir alalım. Demirden yapılıyor çünkü laboratuvar. Evet, şimdi şu duvarlardan başlayalım. Şimdi şuraları bir kazalım. Böyle bir ev yapacağız ki burası gizli geçit olacak arkadaşlar. Zombi salgını olursa eğer. Gerçi olmaz ama neyse. Böyle çoğalan zombileri buraya hapsedeceğim. Şaka şaka, öyle bir şey yapamam ben hayatta. Öyle bir şey yapamayız. Yani aklımdan geçirmiyorum ben onu. Öyle yapsak var ya, zombiler bizi kıtır kıtır yer. Anladınız? Heh. Şimdi bunu alalım, böyle bir koyalım. Öf abi, efsane olacak he. Ben size söyleyeyim. Şöyle de bırakalım. Şuralara da tamamdır. Alt zeminlerini de yapalım. Biraz bunu kırmamız lazım. Şeyin sesi geldi arkadaşlar. Korkacak bir şey yok. Ejderhanın sesi var burada. Çünkü ejderha buralarda çıkıyor. Açtık. Burada sanırsam mağara var. O mağaranın sesinden geliyor. Biz burayı düşünün. Biz burayı hapsettik. Zombileri düşünün. He. O zombilerin babası geliyor buraya. O mutantın sesi abi. Çünkü mutant öyle sesler çıkarabiliyor. Öyle bir özelliğe sahip. Yerleri de ayarlayalım.
Oraya kırmaya gerek yoktu ya. Daha tabanları ayarlayamadık. Şu tabanlar var ya, o tabanları da ayarlayacağız. Gerçi oralara gerek var mı hiçbir fikrim yok. Şu aralara da yapacağız. Şu aralara. Neyse üst tabanları da yapacağız artık. Yapacak bir şey yok. Çünkü eskimiş baksana abi. Altlar hep toprak dolu. Demir yerine toprak doluyor. Şöyle kazalım. Buraya bir merdiven yaparız. Şimdi alt tabanları da öyle yapacağız. Şöyle biraz daha kazacağız. Bir dakika. Dokunma ayarlarına bakacağım. Dokunma. Ben bunu bir yap. Ha şimdi oldu bakın. Ortadaki şeyi görüyorsunuz değil mi? Oradan basıyorum oraya gidiyor. Nereye işaretlersem oraya gidiyor. Evet, çok güzel bir özellik bence. Evet. Şuraya da kıralım. Kıralım böyle. Abi dur, bu da olmadı yani. Bu da olmadı. Ne kafayı yaşıyoruz biz. Bu da olmadı. Kumanda kontrolleri var. Oraya basınca düzeliyor. O kumanda kontrolleri eğer aktifleştirirseniz ortadaki şey çıkıyor. Ona göre size deneyin ama bende olmuyor. Çünkü o bilgisayar sürümü olduğu için bilgisayarlarda oluyor sadece. Evet, şöyle bir kazalım. Uf abi efsane oldu ha. Bir de yukarıları da halledeceğiz. Bence yukarıları ben bir halledeyim geleyim. Bir dahaki videoda görüşürüz arkadaşlar.